Üzerine basılan çimler dile geldi. Nasıl mı? İskenderun'da vatandaşların çimlere basmasını önlemek isteyen belediye yeşil alanlara sensör yerleştirdi. Üzerine basıldığı anda üzerime basma diye bağıran çimler hem şaşırtıyor hem tebessüm ettiriyor.
Çimlere basma! Basma!
Çimlere basanlar için
Çimlere basma! Lütfen yaya.
bu şekilde uyarı veriyor.
Millete de aslında bir eğlence olmuş burada yani gerçekten. Dün de buradan geçtik arkadaşlar.
Çimlere bastığımız zaman çimlere basma, lütfen yaya yolunu kullanalım deyip alarm ötüyor.
Çimlere basma!
Çimlere basmayın levhaları işe yaramayınca devreye sesli uyarı girdi. Çimler böyle dile geldi.
Çimlere basma!
Kimini korkutan, kimini de güldüren bu sıra dışı çim koruma yöntemi İskenderun'da hayata geçirildi.
Bizi de güldürüyor şahsen yani. Çünkü alışılagelmiş bir durum değil yani.
Belediye yeşil alana olan duyarlılığı arttırmak için çimlere sensör yerleştirdi. Çime basıldığında hoparlörden yankılanan bu ses ilgi odağı oldu.
Çimlere basma!
Yapılan bu megafon aslında vatandaşlar tarafından ilgi odağı oldu ve bir anda sosyal medyada patladı, çok büyük ses getirdi.
Konuşan çimler kısa sürede sosyal medyada viral oldu. Bazıları da bu sesi duymak için çimlere koştu.
İnsanlar da bu şekilde basmayacaksa bile sırf o alarmın sesini duymak için ve biraz eğlenmek için o şekilde bir sensörleri çalıştırıyorlar.
Çimlere basılınca gelen erkek sesi bazılarına kaba geldi. Çimlerin sesi de kısa sürede kadın sesine döndü.
Burada kaba bir erkek sesi vardı. Bugün geldiğimde ise yine denedik arkadaşlarımla. Bugün ise kadın sesi vardı. İnce bir kadın sesi vardı.
Dünden beri e, çimlere basmam artık ne dedi anlaşılmıyor. Güzel olmuş. Onun dışında bir yandan komik abi.
Lütfen çimlere basmayınız. Yaya yolunu kullanınız.